Zaten böyle hani belirgin hatlarınız var. Öyle çok silik bir yüzünüz yok. Belirgin ve keskin hatlarınız var. Çok e, oynamaya gerek yok.
Çiğdem, farı elinle mi dağıtıyorsun?
Seviyorum ya kendimi.
Evet, ben elimle yirmi iki yıldır e, farı hep elimle yaparım. Fırça kullanmıyorum.
Bahar, kış modeli hangisine benziyor? Makyajı.
İkisinde de kullanılabilir bir saç şu an sizin saçınız.
Bir bu avantaj gibi görünüyor aslında bana.
Yani ben e, yani elle yapılan göz makyajı candır derim her zaman.
Sonuçta siz o
Bunu savunmuşumdur yıllardır.
Ama bir şey söyleyeceğim, beni yanlış anlama da bir profesyonel olarak fırça kullanman gerekmiyor mu?
Tabii ki. Yani ben e, çok profesyonel kişilerin yanında öğrendim bu işi. Bu şekilde öğrendim.
Evet. Yani şey şöyle söyleyeyim, fırçayla yapıldığında daha hijyenik olduğunu düşünüyorum mesela.
Yani fırçayı da her zaman e, hijyenik olmayan yerler çok var. Şimdi mesela beş kişilik bir gelin grubu geldiği zaman ondan ona, ondan ona, ondan ona yapıyoruz ve o sıra o fırçaları yıkama gibi bir imkanımız kesinlikle olmuyor.
E temizlersin. Hı hı.
Yani bu hiçbir salonda olmuyor. O yüzden aynısı gibi düşünelim. Bana bakabilirsiniz.
Fırçaları yıkama gibi bir zamanımız olmuyor ama mesela birkaç tane daha fırça yedekte bulundurursun.
Evet ama mesela benim
Onları kaldırırsın, diğer fırçalara da geçebilirsin.
işte o olmuyor. Benim çalıştığım salonlarda normalde gelin başı üzerine çok yoğun yerler ve gruplar çok fazla oluyor. Yani mümkün değil. Tamam, benim makyözüm, benim malzemelerim var. Diğer arkadaşımın var, diğer makyöz arkadaşımın var malzemeleri ama yine bunu her müşteriden sonra yıkama gibi bir şansımız mümkün değil, olmuyor. Yani
İşte benim dediğim şey de yedekte bulundurulsa mesela.
yedekte işte diğer arkadaşlar kullanıyor, diğer makyözler kullanıyor yedekleri de.
Ha, anladım.
Onlar da aynı sistemde gidiyor.
O yüzden de elinle mi yapıyorsun?
Ee, yok, bu o, onunla alakalı değil. Bu benim öğrendiğim ustalarımla alakalı. Ben sadece hijyen anlamında örnek vermek istedim.
Ben o kadar yerde eğitim aldım, o kadar yere gittim ama hiç elle çalışan görmedim canım ya. Sizce mantıklı mı?
Evet.
Bana mantıklı gelmedi.
Yok gerçek. Ben de hani
Yani sizce mantıklı mı elle
Yani
yani kuaför sektöründe bu kadar e, senemi verdim diyeyim.
çalışması? Yani ben siz...
demek ki demek ki çok yerde çalışmamışsınız arkadaşlar. Çalışsaydınız görürdünüz.
Hayır, ben çok yerde çalıştım ve çok yerde eğitim aldım.
Bu şekilde çalışan çok kişi var, o yüzden.
Ee, bana göre de şöyle, yani kişi özgürdür, sanattır makyaj. O yüzden hani bunu uygularken yani elinde bir P H oranı var çünkü bununla birlikte sürtünme, ısı enerjisi, bu fırçanın yapamadığı bir şey.
Aynen öyle. Aynen.
Bana göre
Hani onu eğer e, kendine yakıştırıyorsa ve yapabiliyorsa ne ala. Hani birkaç şekilde olabilir. Bu bir sanat sonuçta.
Ben görmedim çünkü de daha önce, o yüzden sordum.
Hı hı. Ya benim de zaman zaman kullandığım bir tekniktir ama yerine göre.
Ya ben de kullanıyorum ama ben silerken hani böyle bir kaçamak olur da silersin ya parmağınla şöyle tut.
Hı hı, evet.
Ben öyle kullanıyorum ama böyle alıp da farı böyle sürmüyorum yani.
Şimdi farın işte o e, cilde daha iyi nüfuz etmesini sağlamak amaçlı bir teknik. Bilemiyorum, tercih meselesi.
An
arkadaşlar bu farı fırçayla mümkün değil şu şekilde tek hamlede yediremezsiniz. Üst üste üst üste fırçayla fırçalarsınız ama üst üste yaparsınız. Ben tek hamlede bu işlemi yapıyorum. Bu da
Ama önemli olan da burada işte.
Şey, eyeliner mı çekiyorsun sen?
Evet.
Eyeliner'ı çekerken konuşma ya. Bir çizgide çek.
Yok ben sen merak etme, ben hem konuşurum hem yaparım.
Çünkü böyle böyle olmaz eyeliner.
Yok yok olur olur. Ben hem çekerim hem yaparım.
Şimdi e, şöyle de bir şey var. Ünlü makyözlerin fondöteni avuç içlerinde tuttuğu ve elini ısısıyla birlikte e, daha hani e, ısınan madde genleşiyor, daha iyi de nüfuz ediyor. Öyle bir yöntem de var. Yani elinizde tutacaksınız fondöteni, bir süre ısınacak ve de o daha iyi nüfuz edecek.
evet arkadaşlar, yani biraz şeyden çıkmak lazım artık.
Böyle bir yöntem de var.
Ee, gerçi dediğim gibi bu benim yeni olan bir şey değil.
Ezberleri bozuyoruz. <laughs>
Ben bunu yıllardır ilk ustalarımdan bu şekilde öğrendim ve bu şekilde e, yapıyorum. Ee, bunu bunu yani ben bunu mesela fırçayla da e, çok güzel bu makyajı yaparım.
İşte bunu bir ilerle, ilerleyelim diyoruz ya, hani değiştirelim diyoruz ya. Yukarıya bak.
Bununla da bence sizlerin de hem elle çalışmanız lazım hem fırçayla.
Bence siz fırçayla çalışamadığınız için elle çalışıyorsunuz. Ben öyle görüyorum şu anda.
Hayır, olur mu öyle şey? Yıllardır bu kadar çalışıp bu kadar tecrüben olup da fırçayla çalışamaman mümkün mü?
Gerçekten. Çünkü sen es bir pardon beni bir dinler misin? Bir dinler misin? Sen eskiden öğrendim diyorsun ama şu anda biz milenyum yılındayız.
Tabii ki.
Hala daha elle çalışıyorsun.
Evet.
Ben karşıyım ya. Ciddi anlamda karşıyım.
Ha tamam, demek ki tamam, bunu kabul ettiniz. Demek ki böyle bir sistem var.
Hayır yani yok, ben görmedim yani. Ben de yirmi senedir yapıyorum bu işi.
Tamam ama diyorsun ya hani geçmişten kalan.
Hani geçmişte öğrenmişim ama böyle bir sistem görmedim.
Demek ki böyle bir sistem var.
Ben de yirmi yıldır mak makyözüm, görmedim.
Ben çıraklığımda görmüştüm.
Ben görmedim.
Elle makyaj yapıldığını çıraklığımda görmüştüm ama o zaman da yapmamıştım yine elle.
Ben görmedim. Sadece bu kadar fırça yoktu.
Ben makyaj sanattır diyorum ve sanatta kural olmaz.
Yukarı.
Özgür olunmalı.
Ben de sizin son on dakikanız kaldı diyorum. Haberiniz olsun. Biraz acele etseniz iyi olur.
Evet.
Arkadaşlar çok istiyorsanız bir dahaki bir dahaki bölümlerde fırçayla yaparım, görürsünüz.
Vaktimiz çok olunca çeneye vurdu. <laughs> Tabii kaldırsın.
Behiye Hanım, gösterişli makyajları seversiniz diye düşünüyorum.
Kesinlikle pırıl pırıl olması gerek.
Ben de öyle.
Parlaması gerek. <laughs> E, parlak şeylere karşı sempatim çok fazla.
Hmm.
Aşırı, evet.
Hiç belli olmuyor. Aa, hiç anlamadık hiçbirimiz.
Hiçbirimiz evet.
Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Peki Saadet, sen Behiye Hanım'ın arzu ettiği seviyede bir parlaklıkla makyaj yaptığını düşünüyor musun?
Hayır, e, üstündeki kıyafet olmasaydı kesinlikle yapacaktım ama üstündeki kıyafet olunca çok az bir parlaklıkla yaptım. Evet.
Hmm, denge olsun diye.
Aynen, onu düşünmem gerektiğini düşündüm.
Anladım. Peki.
Göreceğiz bakalım.
İnşallah.
Evet bakalım Behiye Hanım beğenecek mi?
İnşallah.
Göreceğiz.
<laughs> İnşallah.
Az zaman kaldı. Kolay gelsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Emel, en iyi eyeliner'ı çekiyorsun değil mi?
Evet, tabii ki de.
Güzel.
Emel eyeliner'da bir numarayım dedin.
<laughs> Evet. Evet.
Bakalım Gül Hanım da böyle düşünecek mi?
Henüz İnşallah, umuyorum.
Umarım.
Bakacağız yani. Allah bilmiyorum, bakacağız. Çok iyi çok iyi diyor da şu an bir şey göremiyorum, aynada yok.
<laughs> Ayna yok ya, o yüzden.
Tabii o kalan kısım size sürpriz.
Yani şu aynayı, yani Aladdin'in sihirli çırağı gibi şu ayna bir gelip önüme düşse.
Ya.
Evet, tam karşıya bakalım.
<laughs> Gelecek. Az kaldı, çok az kaldı.
Vallahi hemen bakarım yani.
Beş dakikanız.
Şöyle bakın. Beş dakikamız kaldı. Acele edelim.
Bakarım canım benim.
Evet ablacığım, güzel işler. Başımı şöyle dur ablacığım. Gözünü kapat.
Son bir dakikanız kaldı.
Ben bitirdim Özge Hanım.
Bitirdin mi?
Aha, bitirdim.
Harika. Özlem. Zaten diğer yarışmacılar da bitirmek üzere.
Ben de bitirdim.
Hadi bakalım.
Evet, bir dakikanın sonuna gelmek üzereyiz. Son dokunuşlarınızı yapın artık. Birazdan fırçalarınızı bırakmanızı isteyeceğim. Çünkü süremiz dolmak üzere. Evet, bir dakika bitiyor. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, Çiğdem hadi. Çiğdem.
Süreniz bitti. Bırakın her şeyi. Tamam.
Çok normal, hiç şaşırmadım.
Bu üç haftalık tecrübe biliyorum artık.
Birinci olan takım.
Kuaförüm sensin.
Evet, yine en heyecanlı bölümlerden birine geldik. Önce yorumlar.